Böyle kayıyor. Dün düştüm ben bundan, biliyor musun? Sen gibi çıkacak oldum.
Yok, şuradan
Olmaz.
Yiyeceğim seni. Yiyeceğim seni.
Bana tek işini biliyor musun? Asiye Kener'in her zaman telefonu çıktı o halledecek işini. Oğlum!
Çevem çay. Cansu.
Beraber çay götürün.
Bir de bana tut da abimi röportaj yap diye orası.
Muhammed. Hep yengeye bakma. Ben burayı ardiye olarak kullanıyorum. Ne eşya, ne bir şey. 10 tane halım vardı. Ondan sonra iyi çekyatlar falan vardı. Hep bak buna böyle. Hep kırıldı, çöpe attık.
Benim kızı bu da bak. O meleğe bir şey olsa ben bu dünyayı yakarım ya. Güzeller bak abi.
Ya, olandan geldik, toprak tam şurada. Şu kapı açılmıyor. Bura böyle açılmıyor. Bura böyle dolmuş. Şu evin kapısı bile açılmıyordu. Girdiğimiz, geldiğimizde uğraşı açtık. Toprakla buraya attık. Duvar çöktü. Yani gördüğünüz gibi duvarda çöktü yani. İki sefer koştu.
Yarın bankadan yatırsam olur mu?
Göçüyor, ben gidiyorum. Gittik mi geldik, koştu. Ertesi gün yine kaydı.
Şey,
Tabii tehlike altındasın.
Canımızı terk altınız, canımızı zor kurtardık.
diğerleri başka banka.
Çoluğum çocuğum canını zor kurtardım.
Başka banka sizde.
O toprağın evimin üstüne gelmesi %100. 5 sene oldu.
Yatırsam olur mu?
Buraya yapılı 5 sene oldu. Evim yanında 5 sene oldu yapılı.
Tamam, yarın bir tane var. O zaman yatırdım, tamam, bitti abla.
Buraya bana valilik yaptı. Belediyeden bana valilik yaptı.
Ben seni bu videoyu unutmam abla.
Benim eşim öldüğünden bana acıdığından devlet buraya yapmadı ama yukarı bina yapıldığı için, yukarı yapıldığı için bizim ölçeğimiz tehlike altında. Bir yağmur yağsa tiken üstünde duruyoruz. Yağmur yağacak, toprak yine kayacak diye. Baksana. Muammer sen şöyle bak. Baksana abi. Şöyle olmuş. Şöyle. Abi yardım et. Nurla kaç bebeğim.
Tamam bırak. Bırak. Gel gel.
Şuna bak ya, kepaze gibi aynı.
Bak.